Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mekke-i Mükerreme'de Kureyş kabilesinin başlatacağı yönetimde kurallar dönemindeyiz. Kabe'nin kuralları belli olacak tabiri caizse. Ancak tarihi süreci ele aldığımızda Mekke-i Mükerreme'nin yönetiminin nasıl bir yolculuktan geçtiğini okuduğumuzda ilginç garipliklerle karşılaşıyoruz. Mekke-i Mükerreme'nin yönetiminde 3. yüzyılın başlarına kadar Mekke yönetiminin Cürhüm kabilesi tarafından elde tutulduğu söyleniyor. Ardından 5. yüzyıla kadar da Huza kabilesinin yönetiminde olduğu, sonrasında Kureyş kabilesinin geri gelip Kusay zamanında bu bölgeyi tekrardan geri aldığı söyleniyor. Tarihte Hz. İsmail Efendimiz'den ta Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'a kadar çekilmezlikler çok fazla olsa da, iç çatışmalar gerçekleşmiş olsa da Kureyş kabilesinin Mekke-i Mükerreme'den çekildiği bir dönemin söylencesinden başka bir şeyle karşılaşamıyoruz. Hakikat Kureyş kabilesinin buradan geri çekildiğine dair ibarenin özellikle Huza kabilesinin ardından söylenmesinde önemli bir incelik var. Huza kabilesi Bedevilere destek çıkan Yahudi Araplardır. Daha önceki bölümlerde ifade ettiğimiz gibi Yahudilerin Medine bölgesine yerleşmesi ardından Mekke-i Mükerreme bölgesinde ticari faaliyetlerde Bedevilerle kurdukları ortaklıklar bulunuyordu. Yahudilerle Araplar evlenmekten çekinmediklerinden Arapların önemli bir kısmının da Yahudi ailelerle yakın ilişkiler kurduklarını da söylemek gerekiyor. Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğduğu tarihe doğru giderken yaklaşık 350-400 yıl boyunca gerçekleşen bu evliliklerin sonrasında Yahudi toplulukların Araplaşması için önemli bir süre olduğunu da belirtmemiz gerekiyor. Yemen'de hala varlıklarını sürdürmekte olan Huza kabilesinin kökü işte bu hakikat dairesinde Yahudi Araplardır. Tarihin ilerleyen dönemlerine atılmış bir tohumdur ki Kureyş kabilesinin sanki Huza kabilesinin yerini almış ya da Huza kabilesini rahatlıkla Kureyş'i oradan itekleyebilmiş anlamında kullanılmak istenmektedir. Beni İsrail'in tarih yazıcılığı sadece dünü karıştırmak adına değil, yarının da karışması için pek çok yere pek çok tohum ektiğini söylememiz gerekiyor. Siyer-i Nebi bu tohumların her birisini bulunduğu yerden çıkarmak ve gerçeği ifade ederek ileride çıkabilecek problemleri de engelleme vazifesini elhamdülillah yerine getirmiş oluyor. Hakikatse Cürhüm kabilesinin Kureyşlilere yardım eden önemli bir tabaka olduğunu, önemli bir tebaa olduğunu söylemek gerekiyor. Özellikle Orta Doğu coğrafyasının bugün de Batı bölgesinde var olan Birleşik Arap Emirlikleri bölgesinde yaşayan insanların önemli bir kısmının Cürhüm kabilesinin devamı olduğunu söylemek mümkün. Yani Arap dünyasında Cürhüm kabilesini gayri Arabi göstermek mümkün olmadığı gibi Kureyş'le çatışmacı bir zihniyetin olmadığını da söylemek gerekiyor. Ancak İslam'ın gelişine yakın dönemlerde başlayan iç çekişmenin bir parçası olarak kabile kendisini farklı bir konuma alma peşinde. Aynı zamanda Kureyş'te sivrilen, Kureyş tarafından yapılan hatalar da elbette bunun içinde yer almalı. Ancak Cürhüm kabilesi ve Kureyş'ten bahsedip de Kureyş'in Mekke'nin yönetiminden çekildiği dönemlerin kısıtlılığını ayrıca altı çizilesi biçimde ifade etmek gerekiyor. Ve bunun yanında hakeza Huza kabilesinin hiçbir zaman Mekke-i Mükerreme'nin yönetiminde olmadığını da söylemeliyiz. Mekke-i Mükerreme'nin Darun Nedve bölümünde tarih boyunca Yahudi Araplardan sadece 3 kişi görev alabilmiştir. Madem ki bu görevi alabilmiştir, o halde şimdi Darun Nedve'den biraz daha bahsetmek gerekiyor. Darun Nedve'nin kuruluşu Hazreti Galip'in oğlu Hazreti Lüey'in doğumuna denk gelir. Hazreti Galip Efendimiz, daha önce hatırlayacaksınız Darun Nedve'de bir akşamdan bahsetmiştik. Henüz Darun Nedve yapım aşamasında akşamleyin insanlar bir araya geliyor ama gerçekten Darun Nedve'nin ne iş yapacağı ve yürütmenin nasıl gerçekleşeceği henüz konuşulmuş değil. Hz. Galip Efendimizin beklemesine vesile olan konulardan birisi hem Mekke-i Mükerreme'nin biraz daha sosyolojik olarak oturması iken işin hikmeti bir başka yerden gösteriyor kendini. Hz. Galip Efendimiz sürekli vakit geçirmiş olduğu Kabe-i Muazzama'da bir akşamüstü uykusunda Mikail Aleyhisselam'ın gençlik halini görüveriyor. Mikail Aleyhisselam onun adının oğlunun olacağını, oğlunun adının da Lüey olduğunu söylüyor. Oğlunun adını Lüey koy ve kuralları belirle diyor. Hz. Galip Efendimizin gördüğü bu rüya çocukluğundan beri gelen bütün o etkileşimin içinde gerçekten yeniden derlenip toparlanmak için bir imkan gibi görünüyor. Zira Arap dünyasında da tarih boyunca da yeni bir çocuğun dünyaya gelmesi ve o çocuğun isminin bile önceden konulması pek çok defa yaşanmış bir şey olup haddi zatında acaba bu sefer o mudur Yıldızı Ahmet mi geliyor diye hep bir soruya da vesile olmuştur elbette. Hakikatse Hz. Galip Efendimizin henüz o dönemde çocuğu yok ve Hz. Lüey'in doğumu 291 yılında gördüğü bu rüyadan tam 6 sene sonra gerçekleşiyor. 6 sene boyunca Darun Nedve'de toplantılar, görüşmeler olsa da hiçbir zaman Hz. Galip Darun Nedve'nin adını açıkça beyan edip kurallar, kanunlar, yaklaşımlar, nasıl bir yönetim olacağına dair işaretleri vermiyor. O güne kadar gelmiş olan yöntemle insanlar arasında gerçekleşen problemler çözülüyor, aşiretlerin, bedevilerin, Arapların ve Yahudilerin ticaretten beklentileri karşılanıyor, zaman zaman Roma'dan gelen elçilerle görüşülüyor. Ama gerçek bir kanun ve gerçek bir yönetim biçiminde kurallar henüz belirlenmiş değil. Hz. Lüey'in doğduğu 297 yılında ise doğum Darun Nedve'nin içinde gerçekleşiyor. Hz. Lüey, Lam'a sahip çıkan demek. Bu Mikail Aleyhisselam'ın getireceği bütün rızkı ilahinin işareti olduğu gibi Mekke-i Mükerreme'nin şimdi yeni bir yönetim merkezi olacağına dair önemli bir işarettir. Darun Nedve akşam yemeklerinin yenmediği, toplantıların gerçekleşmediği zamanlarda Hz. Galip Efendimizin ailesinin özel vakit geçirebileceği alanlardan biri olarak da kullanılıyor. Zira Hz. Galip pek çok zaman Kabe-i Muazzama'nın hemen yanı başında yapılmış olan bu Darun Nedve'de sırtını Kabe-i Muazzama'ya dayayarak dinlenmeyi, uyumayı, ailesiyle vakit geçirmeyi oldukça seviyor. Hz. Lüey doğuyor Darun Nedve'nin içinde. Ardından derlenip toparlanma söz konusu oluyor ve Darun Nedve'nin kuralları belirleniyor. Kuralları o güne kadar hazırlamıştır elbette Hz. Galip Efendimiz ama 6 yıla yakın süren bu bekleyişin ardından ilk defa Darun Nedve'nin kuralları belirleniyor. Civarın önemli isimleri içinde gençler de olmakla beraber Darun Nedve'nin ne işe yarayacağını, neler yapacağını o akşam öğrenebiliyorlar. Hz. Galip Efendimiz kuralları şöyle ifade ediyor. Darun Nedve 18 kişi ve bir başkandan meydana gelecek. Bu 18 kişinin içerisinde bir bedevi ve bir Yahudi yer alacak. Zaman zaman bu rakamlar birden ikiye çıktığı da oldu elbette. İkinci kural, Darun Nedve bilgi sahiplerinden olacak. Hem insanların hac yolculuğunda onlara yardımcı olacak hem de Darun Nedve'den çıkan kuralları onlara bildirecek ve yürütecek. Darun Nedve'nin içerisinde bir Hacrül Esved olacak. Aynı zamanda Hacrül Esved'in kapı bekçileri olacak. Hacrül Esved'in yanında nöbet tutacaklar. Kabe-i Muazzama'nın kapısında bekçilik vazifesi başlıyor olacak. Mutlak surette soy beyanı tutulacak.
Ve aynı zamanda bu soy beyanının da Hz. Galip Efendimiz tarafından 700 sayfalık Arap dünyasının ilk secere çalışmasının yapıldığında söylemek gerekiyor. Darun Nedve ahlak beyanını sunacak. Ahlak beyanı özellikle ticari fonksiyonlarla başlıyor elbette. Zira aile içi durumlara nasıl karışılacağı henüz Darun Nedve tarafından belirlenecek bir ortam karşımızda yok. O yüzden Darun Nedve ticarette dolandırıcılık yapmamak, vergiyi zamanında ödemek, insanlara eksik mal satmamak gibi ahlak kurallarını ticareten koyuyor. Beşinci olarak konulan kuralsa vergi usulü olarak ifade ediliyor. Hz. Galip Efendimizin daha önce koymuş olduğu vergi usulünde orantısal değişimler yapılarak yeniden düzenleme gerçekleştiriliyor. Böylece Mekke-i Mükerreme'de Darun Nedve bir devlet yönetim mekanizması olarak resmi anlamda göreve başlamış oluyor. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.